Hello. Merhaba, merhaba, merhaba. Kedilerimizle herkese merhaba. Uhu. Boncukum. Ne yapıyorsun boncukum? Boncuk göz. Boncuk göz. Şu anda kamyon tamiriyle uğraşıyor. Ön düzen ve rot balans. <laughs> Evet. İyice alta doğru bak bak bak. Şaseleri de kontrol et. Yağına da bak, yağına. Suyuna bak. <laughs> Ne oldu? Ne yaptın? Baktın mı? Hı, Uğur böceği buldu içinde. Altında arabanın, kamyonun altında uğur böceği bulan bir kedimiz var. Vay anasını. Evet, diğeri de kamyona çıktı nihayet. <laughs> Ballar ya bunlar. Lokum. Diğeri de kamyonun altına şu anda girmeye çalışıyor. Bakalım. Evet. Siyah. Ne yapıyorsun? Kardeşine yapma bebeğim şunu. Yapma kardeşine şunu. Dur, ağzında yememen gereken bir şey var bebeğim. Allah. Allah. Canım, yememen gereken bir şey var lütfen. Allah. Aldım neyse ki. Yanlış bir şey yemedi çok şükür. Evet. Grili kedimize geldik. Şu anda oyun oynuyorlar. Anneciği de onların yanında bekliyor. Anneciği. Ateş. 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 Hello. Oh! <laughs> Ayağıma tırmık attı. Ayağıma tırmık attı bıdık. Bıdık. Yakaladım seni. C. Şu anda saklambaç oynuyor benimle. Gözlerini çıkar. Gözlerini çıkar. Boncuk. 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 Yakaladım seni. Kaçmayacaksın buradan.
Allah. Ayağıma tırmıklar diye bazen. Korkuyorum. Gel Boncuk, bununla oyna. Boncuk. Evet. Şimdilik bay bay diyoruz kedi sever kardeşlerimize. Boncuk bir bay bay yapsana bebeğim. Boncukum. Boncukum. Patili. Güzel patili. Güzel patili gel. Gel bir bay bay yap. Gel aşkısı. Gel bay bay yap. Yapacak mısın bay bay? Gözlerini görelim. Güzellik. Güzellik. Hayır, buraya yatma bebeğim. Buraya yatma bir tanem. Hayır. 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 Buraya yatma bir tanem. Lütfen rica ediyorum, oraya yatma. Sebzeler var orada bir tanem. Yapma bir daha. Sen bay bay yap bebeğim. Gel. Hadi. Boncuk. Boncuk.
Tatlışımızın bay bay yapacağız. Şu anda oyun oynuyorlar, o yüzden kaçıyorlar habire. Çok oyunlu çıktı bu kediler. Aşırı oyunlu çıktılar ya. Çok oyunlu keratalar. Keratalar. Çok kerata çıktınız siz. Bebişim gel. Gel gel gel. Bebişim gel. C E C E C E C E C E.